Evet arkadaşlar, iki Aralık iki bin yirmi beş Salı. Bugün kuşlarımıza sularına aşı vereceğiz. BIOVAC L C H yüz yirmi aşısından vereceğiz. Tek tek enseden enjekte etmeye gerek yok. Direkt sularına katacağız. Ee, ve bu aşıyla kuşlarımızı altı ayda bir kış, soğuk kış günleri için bronşektazi, e, soğuk algınlığına hazırlamış olacağız. Kuşları bir gün önceden sularını aldım. Şu anda oldukça susuz bir şekildeler. Aç bıraktım. Şimdi yemlerini vereceğim. Yemlerini verdikten sonra beraber aşımızı uygulayacağız. Aynı zamanda Newcastle hastalığına da iyi geliyor. Yani BIOVAC L C aşısı e, özellikle bronşektazi, yani kanatlılarda, kuşlarda, tavuklarda, kanatlılarda kullanılabilen, veterinere danışarak benim altı ayda bir kuşlarıma verdiğim bir aşı. Şimdi bu aşının kullanımını nasıl verdiğimi sizlere göstereceğim ama önce bir yemlemem lazım. Yemleyip akabinde de e, sabahtan beri hayvanlar susuz. Sularını koyduğumda iki saatlik, çünkü suyun kullanım e, zamanı iki saat. iki saat içerisinde sularını içmeleri lazım. iki saatten sonra aşının etkisi kayboluyor arkadaşlar. Evet, şimdi aşımızı hazırlayalım. Aşıyı kullanabilmemiz için gerekli malzemeler: aşı, küçük bir enjektör, suluğumuz ve e, çeşme suyu kullanmıyoruz. Mutlaka e, satın su alıyoruz arkadaşlar. Satın su ile yapacağız. Şimdi e, sudan şırınga ile e, aşıyı şu aşının içine şırıngaya da suyu dolduracağız. Önce doldurduğumuz suyu çalkalayacağız ve sonra da tüm bu şişenin içindekilerini e, pet şişenin içine koyup karıştıracağız ve kuşlara içmesi için vereceğiz. Hadi yapalım.
Bu toz halinde. Şimdi bu tozu şöyle şırıngayla evet karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Bu canlı mikrop, canlı bir bakteri. O yüzden eldivenle yapıyorum. Evet, çalkaladıktan sonra kapağı açıyoruz, çıkarıyoruz ve içindeki bütün aşıyı suya döküyoruz arkadaşlar. Canlı bakteri olduğu için bunu mutlaka uzak bir yerlere, çevremizde olmasın, insana da dokunmasın. Çünkü, çünkü zararlı bakteriler mevcut. O yüzden hemen kapatıp atacağız. Şimdi suyumuzu da karıştırıyoruz. Soğuk zincir aşısı. Buzdolabında tuttum bunu. Yaklaşık on beş yirmi gündür buzdolabında duruyordu. Ee, bunun öncesinde de iç ve dış parazit aşılarını yaptım. Şimdi bunu da verdik mi kış aylarımızı rahat bir şekilde geçirebiliriz. Evet. Aşıların bunu iki saat içerisinde tüketmesi lazım. iki saatten sonra hiçbir şey olmuyor. Çok da fazla koymaya gerek yok. İçecekleri kadar.
Bin, bin tane kuşa yetiyor. Yani güvercinlerin bin tanesine yetiyor. Neyse dolduralım. Dolduralım. Saf su koyduk. Bu su da şu anda bakterili. Evet. Evet. Şimdi suyumuzu, evet suyu koyduk. Şimdi suyu iki saat içerisinde içenler içecek. Susamış oldukları için zaten evet, aç da kaldıklar. Öncelikle bir biraz buğday yiyecekler ve akabinde sularını içtiklerinde aşılamamızı yapmış olacağız. Bir sonraki aşılama altı ay sonra. Yani dört ay, altı ay sonra olacak. Ben yaklaşık iki senedir kullanıyorum. Oldukça memnunum. Diğer türlü şırıngayla yapmaktansa böyle suya katmak, suya karıştırıp vermek benim için çok daha, evet, ilk aşılanan kuşlarımız bakın. Harika. Çünkü akşamdan sularını çekmiştim ben bunları. Evet, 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 evet. Çok güzel. İçin, için, için. Evet. Evet arkadaşlar. Gayet güzel görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Aşılı sularımızdan içenler. Hadi bakalım. Newcastle ve bronşektazi kanatlı hayvanlarda, tavuklarda, ördeklerde, kazlarda, her türlü kanatlarda uygulanan bir aşılama yöntemi. Newcastle hastalığına ve bronşektaziye iyi gelen bir su yoluyla verdiğimiz aşı şekli. Hayvanlar susadığı için hemen suya koştular. Hem açlar hem susuzlar. Harika. Harika.
İçin için. İçin için. Bir sonraki aşımızı, evet aşımızın ismi BIOVAC L S H yüz yirmi. Soğuk zincir aşısıydı. Şimdi tekrar bunların yemlerini de vereceğim. Evet, suyu gören geliyor. Suyu gören geliyor. Yanlıştır. Yanlışlar arkadaşlar. Evet.